Mete burada mı Mete? Çok sevdiği bir içerik açıyorum şimdi. <laughs> Mete bayılıyor bunlara. <laughs> Elenen belli olmadı.
Bugün açıklayacağız mı bunu?
Bugün değil ya. Bir sonrakinde.
Come on. From here? But I'm gonna contest it. Contest. Hold that.
Adam lap lap nereden sokuyor lan Eray?
Kanka var ya bir şey söyleyeceğim. Bana da böyle bir şey.
Alper.
Oğlum ne diyorsun ne diyorsun? Allah senin belanı vermesin.
Hoşuma gitti kanka ya, yemin ediyorum.
Spike yerleştirildi.
Ananın ay. Ya. Bridge.
Bir düşman kaldı.
Alın eli sikmeyeyim.
Altıncı kağıt. İnanılmaz.
İnanılmaz diyor.
Son kağıt. Erkeklerde elenen isim Karaman oldu.
Katniss yetmiş iki kişiyle bize hostlamış. Efendim hoş geldiniz. Ee, Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
G G G G.
Teşekkürler Katniss'e de.
Daha da, daha da bu adaya geleni siksinler.
Son Ne oluyor lan?
Gidiyor.
Sen bir yanlış öğrendin. Ne oluyor lan?
Onosan yirmi üçüncü ayını kutlamış. Onosan yirmi üç ay. Vay be kardeşim.
Seninki diyorum.
Evet.
Küçük bir çocuk gibiymiş.
Şundan mı bahsediyorsun? Paçamda bak.
Para vermedim ya.
Ayıp değil mi oğlum? Sopa taşıyorsun yanında. <laughs> Oğlum yasak lan, polis görmesin bak.
Yasak mı?
Ha, sen altınları toplayıp oradan gelirsin be, o kadar da değil ya.
Düşüyordum be, gelemeyeceğimden değil. Allah Allah.
Sen insan değilsin gel ya. Gel gel.
Fıtı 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 fıtı.
Öyle çok gülme. Kalk git bakayım aşağı.
Çekik bu arada. Hakikaten öyle.
evet, Ama işte, bir yaklaşsana abi.
Baksana. Oğlum ben benim...
Bir kameraya yaklaş.
Kardeşim kamera Niye bu kadar
Allah aşkına. Yemin ediyorum. Surat. Amcama benziyorsun. Yemin ediyorum amcama benziyorsun
Amcanın adı ne?
Evet. Ben Ferit istifa. Amına koydu yirmi senedir B B L'in. Anasını sikti B B L'in. yüz yirmi sekiz gigabayt RAM'i kime taktı? Belli değil.
Abi Nereye gitti yüz yirmi sekiz gigabayt RAM?
Tamam Birine taktı yüz yirmi sekiz gigabayt O da yok ortada.
Ortada yok.
yirmi senedir anasını götünden belliyor zaten ülke. E, Ha, B B L'in.
B B L'in.
Evet, bu kadar mal olan arkadaşlarınızı chat'e etiketleyebilir misiniz? Çok seri bir şekilde. İşte bu kadar mal olan arkadaşlarınızı tam şu anda chat'e etiketliyorsunuz. Bakalım hemen.
Etiketlemiyorsunuz, vazgeçtim. <laughs> Bu çocukları bunu düşünemedi.
Beni niye etiketliyorsunuz lan? Ha?
Beni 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 niye etiketliyorlar ya?
Batuhan etiketleriz diye ben hep beraber düşünmüştüm. Ben de <laughs> Batuhan makarası yaparız diye düşünmüştüm de ben etiketlendim.
Arada var bir iki tane güzel kardeşim.
Ben mal mıyım oğlum? Ben mal mıyım?
Yo.
Mami, Mami beni niye etiketliyor ya?
Sus senin karama seni ona boğazına tutarım. Puh. Adada da arkamdan konuşmuş karama seni.
Ya Çağrı abi ne diyorsun sen, ne diyorsun?
<laughs> Ya bu ne diyor ya?
Gel gel. Gel katman adasına gel.
Ya tasarımcısın sen, unutma bunu ya Karaman.
Gel gel abi.
Allah Allah.
Lavuk diyor ya sana, lavuk diyor ya sana.
Lavuk demiş bana ya, benim tasarımcım bu adam ya güya.
Göreceğiz göreceğiz. Mimar Karaman'ı varsa.
Boku yedik bu triplere girdik.
Bu Photoshop'un piçi oldum ha.
Photoshop'un piçi mi oldun?
Jurox'un şeyi var ya Çağrı, yarışması vardı, logo yarışması.
Ya,
Harbi mi? Katıldı mı ona?
Sonuncu olmuş Karaman orada.
<laughs> Sonuncu mu olmuş?
Katılmadım bile, katılmadım.
Bu sen yüz karamız bizim gerçekten yüz karası.
Gerek yok yapmaya.
Yok yok, dedi ki beş bin lira ne benim ekmek param olmalı dedi, katılmadı.
Doğru.
Ben bir banner yapıyorum dedi değil mi beş bin liraya?
Doğru diyor.
İyi geceler.
Seviyorum seni.
Tuğberk dördüncü ayıklamış. İyi geceler Çağrı Bey. İban'a bir şeyler sal da M B'de katlayalım. Seviliyorsun. Tuğberk salayım ama ortak yapıyorsan kupona <laughs> salayım. Sesim gitti.
Tuğberk bana da at başları.
<laughs> Varsa böyle bir ortaklık olabilir.
Hayır, bunu düşünemedim. Sahneyi baştan alabilir miyiz?
Siyaset yapma kardeşim. Hadi hazırım, hadi let's go. Çok zamanımız yok, çabuk. Başka biri.
Tamam,
Başka biri. Başka biri. Gelsin. Başka biri gelsin. Çabuk. Sinerji. Devrim. Sinerji. Yola gelsin. Kim geliyor?
Çıktı.
Kim?
Zıppa.
Kim
Ben bir kontrol ediyorum.
Okuyacağım, okuyacağım
Arkadaşımız abone.
Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin Jubba. Hoş geldin. Alo. At bunu. Yok mikrofonu. At. At yerini çek. At yerini çek.
Dur adam
At. At mikrofonu yok. At yerini çek.
Var, dur.
At.
Acımasız herif.
Ahmet birini daha çek. Prime ile abone olmuş. Q Black Prime ile ikinci ayını kutlamış. Traps J Prime ile abone olmuş. Demircan P B Zoyer Prime ile yedinci ayını kutlamış. Şizofren on dördüncü ayını kutlamış. Paralar yatmış. Hayırlı olsun kanka demiş. Murat Bay Kokte. Hoş geldin Murat Bay. Hoş geldin.
Oynarsanız Ebola, Ebola not al. Kapılar kapatılacak. Sonra Sö tabi tabi.
alıyorum bu arada, trollemiyorum. Başla.
Tamam. Tamam.
İlk öncelikle kapılar kapandığı sırada içeriye ne giriyor biliyor musun? Ananla mı giriyor? Ha, Ayrıca böyle kitleyen hero'larla birlikte kitlediği sırada Splitter atıyor abi. Kusuyor diye başlıyor abi burada.
Tamam.
Böyle, Sikim midem bulanıyor. Ne oğlum falan derken gidiyor. Ve en sonunda da iki bin yirmi üçte de Ahmet abi oy veriyoruz. Oy
Onu da yazdın mı not olarak?
Yazdım, yazmadıysam da orospu çocuğum al buraya açayım.
Abi ben Brooklyn doğup büyüdüm, videodaki sokaklar bizim buralar diye benle babamı Manhattan Street'te domaltıp siktiler, seni görseler ne yaparlar bilmiyorum.
Geçmiş olsun senle babana e, Brooklynli Burak'cığım. Yürüyebiliyor musunuz? Yoksa tekerlek sandalye mi artık hayatınıza?
Gondikleyen Ayşe. Abla merhaba, geçen erkek
Ya yapmayın oğlum bak ne kadar pissiniz ya. Ya yapmayın ya.
Oğlum ne kadar ciddi okuyor ama.
Arkadaşımla
Yoksa tekerlek sandalye mi artık hayatınıza?
Gondikleyen Ayşe. Abla merhaba, geçen erkek arkadaşımla konuşurken bana taytını eve götür güldüler. Tam olarak ne anlama geldiğini bilmiyorum. Sen abla olarak gördüğüm için sana sormam istendi. Çok komik.
Tamam yani.
Ayrıca farklı şu an galiba.
Nereye gittin bu hayatta ya?
Ananı s**erim bak.
Düştü bu arada. Helal olsun arkadaşlar. Nick Fury. Geri dönüyoruz.
Bu hasta kaptırdı kendini ha.
Aa, merhaba. Aa. Merhaba.
Oo, dön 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 dön, bu neymiş be? Reji beklerdik sabaha kadar.
Yine artı on sekiz.
Be Allah piu.
Şimdi dinleneceğim.
Güzelleşeceğim yarın için. Üvey kızım evleniyor.
Çok güzel olacağım.
Yüzüme en sağ içi gülümsememle olur musun alkışı ya?
Bak şimdi iyi bir Brimstone aynı zamanda entry almalı arkadaşlar. Bakın nasıl çıkıyorum. Bak buraya geliyorsunuz. Atıyorsunuz abi. Sol dikkat. Bak solda adam. Solda solda. İyi bir Brimstone aynı zamanda entry almalı arkadaşlar.
Tam olarak neden elli yedi bin kişi B? Bak aha bunu da ha. Selamun aleyküm baba. Yumruğu koyacağım da yumruğu.
Ağzı sulanmış amına koyayım. Bak bak ağzı sulanmış amına koyayım.
Yumruğu koyacağım da yumruğu değil yani. Direkt ekranı alacağım şunu uzun kafayı böyle her yerim kanman olacak sonra monitörden çıkan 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 o kabloları alacağım kalbimin yanını artık. Tam böyle bir oyun yani bu kafa.
Mükemmel bir adam ya.
Oğlum benim Vural abimi geldi takıma.
Neyse bu, bu gecelik böyle yapalım. Yarın hepimize yatak yaparız zaten. Yarın çalışma günü. Ya Sinan yine buraya mı sıçtı Sinan ya? Allah Allah. Yine buraya gübrelemişsin.
Ben de diyorum ne koktu ya.
Allah Allah.
Ay kaçmış yine, pardon.
Tut şu götünü be. Allah Allah ya.
A few moments later.
Abicim sen ne yaptın kendine ya? Gerildin mi sen? Ne oldu ki sana? Ya.
At gübresini kim sıçıyor burada?
Çok üstüme.
Yönetim ofisinin ağzına sıçmışsın Sinor.
Kaldır burna, kaldır burna. Yüzme, yüzme, yüzme yarram, yüzme. Niye yüzüyorsun? Yüzeceksen kolluk tak, niye yüzüyorsun ya?
Bak senelerin birikimi burada. Bu adam bile yardım edemediyse bize Alt F dördü çekip çıkmak düşer biraderim ben.
Kardeşim sana burna git diyorum. Bura
Para verdiğimi düşünüyorsun ha demek ki. Veriyoruz oğlum.
mı diyorsun? Orası kıç diyorsun, bura mı diyorsun? E benim mı? Yani
Şimdi sallayacaklar bak. Şu eteği kim giyerse onu yapmazsa olmaz. Şimdi yapacağım.
Ve etek yok, bacanak.
Bacanak.
Ne oldu marifet? Al sana marifet.
Ah dedim ağladım, yaremi dağladım, eyni yar boynum eyni, Allah kerimsin dedi. Hançer yarası değil, bon bon kurşunu değdi. Hançer yarası değil, dom dom kurşunu değdi.
Var, ses var.
Gel gel gümüle gel, ah gel gel gümüle gel, eh gel gel gümüle gel, görme dom dom kurşunu. Muah.
Gel gel gümüle gel.